Merhabalar, size bugün e, genişlemiş gözeneklerinizden nasıl kurtulabilirsiniz ondan bahsetmek istiyorum ama küçük bir uyarı vereyim. E, gözenekleriniz e, deri altındaki yağ bezelerinin dışa açılımı olduğu için ne yaparsanız yapın asla kurtulamazsınız ama e, onları sıkılaştırıp ve küçültebilirsiniz. Bunun için de birkaç bazı e, önerilerim olacak. Örneğin niasinamid asit e, sabah ve akşam olarak kullanabilirsiniz. E, daha sonrasında retinol e, kullanabilirsiniz. Haftada iki akşam. Daha e, düzenli kullanımda konsantrasyonunu artırarak e, kullanımda arttırabilirsiniz daha sonraları için. Ve salisilik asit, e, yine salisilik asiti sabah veya akşam olmak üzere e, kullanabilirsiniz. En önemlisi de güneş kreminizi kolajenin sentezlenmesi için ve cilt bariyerinizin güçlenmesi ve korunması için mutlaka kullanmayı unutmayın.